Ben 1983-86 yılları arasında aradaki bir askerlik fasılası hariç Van'da 2 yıl 24 gün hapishane doktorluğu yaptım. O bölgede bulundum. Ve hakikaten müstesna bir yer. Van'da bulunduğum hapishanenin lojmanından Üstad Hazretleri'nin Horhor Medresesi'nin bulunduğu Van Kalesi'ne gidip yürüyüş yapıp oradan güneşin batışını en azından hafta sonları seyretmeye çalışırdım. Tam bir tefekkür yeri ve bu arada Van'ı ziyarete gelen turistler, ki bunlar arasında Ermeniler çoktu, o Van Kalesi'nden bakıp Tatvan üzerinden 100 kilometre ileride güneşin batışını seyredip güneşin batışı hasıla geldiğinde o muhteşem manzarayı alkışlarlardı. Gelelim yaşlanma ve Üstad Hazretleri'nin bu 13. ricada anlatma istediği konuya. Şimdi Üstad Hazretleri oraya geldiğinde sene 1923 yılının tahminen Haziran ayları civarında. Bediüzzaman Hazretleri o sırada yaş olarak orta yaşlarda. 1923 yılının Haziran ayı civarında Van'a gelen Bediüzzaman Hazretleri ortalama 46 yaş civarında. Bu 26. mektubun yazıldığı, telif edildiği 1934 yılına da baktığımızda Bediüzzaman Hazretleri 67 yaşında. Yani birisinde orta yaş, diğerisinde artık yaşlılık civarına geliyor. O zaman karşımıza değişmeyen bir soru çıkıyor. Ben kimim? Nereden gelip nereye gidiyorum? Ya da Risale-i Nur'da başka yerde anlatıldığı gibi kimsin? Ölsen yine sen misin? Cesedin değişimi ruhu değiştirir mi? Gibi soruların cevabını da başka yerlerde arıyor. Tabii ki burada 26. Lema'nın neşredildiği 1934 yılında 67 yaşında olan Bediüzzaman Hazretleri yaşlılara hitap ediyor ve nüfusun önemli bir kısmı da yaşlı insanlar. Burada çeşitli sembolizmlerle, yani zamanın geçmesi, Van Kalesi'nin yaşlanması ve kale dibinde Müslümanların oturduğu yerdeki mekanların Ermeniler tarafından, isyancılar tarafından yakılması, oradaki Müslüman ahalinin hicret ettirilmesi ve birçoğunun orada şehit edilmesi, bazılarının yaralanması olayı bağlamında Bediüzzaman Hazretleri aynı zamanda insanın yaşlılığıyla da yaşlanmasıyla da bir bağlantı kuruyor. Ve tabii ki o dönemdeki medresedeki arkadaşlarına, enis talebelerine, ders verdiği talebelerine bir hasret duyuyor. Çünkü bunların belli bir kısmı şehit olmuş. Belli bir kısmı doğrudan şehit, belli bir kısmı da istikamet şehidi olmuş. Bazıları gazi olmuş, bazıları da muhacir olmuş. Ve oradan bu insanlar, talebeleri uzaklaşıp gitmişler. Ve Bediüzzaman Hazretleri işte burada, madem ki burada dünyada bu değişimler oluyor, bizim kendimizde de olacak değişimler bizi buradan ayrılıp götürecek tarzında bize anlatıyor. Ve diğer yönüyle de bütün bu ayrılıkların aslında ebedi ayrılık olmadığını ve ölüm yokluk değil, hiçlik değil, bir tedbir mekandır. Ve yaşlılığın güzel geçirilmesiyle beraber, sağlıklı geçirilmesiyle beraber, buradaki sağlıklı geçirilme, Bediüzzaman Hazretleri çok az yemek yiyen bir insan, olağanüstü az yiyor ama Çam Dağı'na da çıkarken Isparta'da en geç talebeleri onun süratine yetişemiyorlar. Çünkü kendisi sağlıklı beslenen ve yaşlılığını sağlıklı geçiren ve ahiretine de uhrevi anlamda sağlıklı ve güzel hazırlanan bir insan. İşte bizler burada Bediüzzaman Hazretleri'nin yaşayışını kendimize model alabilirsek, tarz ve hizmetini kendimize model alabilirsek, o tarzda yiyip içip, o tarzda bir yaşlılık geçirebilirsek, bu sağlıklı bir yaşlanma olur. Faris abimiz aslında yaşlı değil, yani orta yaş. Çünkü yeni Mustafa Hocam da biraz evvel temas etti. Dünya Sağlık Teşkilatı artık 80 yaş üzerine yaşlı addediyor. 100 yaş ilerisine de çok ileri yaş olarak kabul ediyor. Şimdi Bediüzzaman Hazretlerine baktığımızda kendisinin yaşlılık döneminde veyahut orta yaş döneminde son derece gerek zihin olarak gerek beden olarak bugünkü tıbbın geldiği noktada son derece sağlıklı yaşadığını ve iyi yaşlandığını görüyoruz. Bu süreci benim gördüğüm kadarıyla bütün semavi dinlerde şöyle bir anlayış vardır. Musevilikte, İsevilikte ya da Muhammedilikte kişiye takdir olunan bir rızık vardır. Diyelim ki 100 ton takdir edilmiştir. Siz bu 100 ton gıdayı 100 yılda da bitirebilirsiniz, 50 yılda da bitirebilirsiniz. Bunu bitirdiğiniz zaman 50 yılda araya Cenab-ı Hak hastalıkları koyar, bir takım nedenleri koyar ve ömrümüzü orada tamamlamış oluruz. Ama az yenildiği zaman, iktisatlı yaşandığı zaman, İktisat Risalesi'nde anlatıldığı gibi, o zaman iyi yaşlanılır, sağlıklı yaşlanılır. Burada iyi ve sağlıklı yaşlanmada bir ruhi yön var, bir de bedeni yön var. Ruhi yöne baktığımızda çağın çok sık görmeye başladığımız hastalığı, zihni bir hastalık olan Alzheimer ya da diğer bir tabirle bunamayı görüyoruz. Şimdi buna karşı Bediüzzaman Hazretleri hem telif yaparak hem de tasih yaparak hem de kendi talebelerine en az günde 20 sayfa okuma tavsiyesinde bulunarak bu Alzheimer ve benzeri rahatsızlıklara karşı bir nevi koruyuculuk yapmış olmaktadır. Diğer bir yönüyle de Risale-i Nur Türk Edebiyatı'nda içinde bulundurduğu kelime sayısı çeşitliliği itibariyle, ki bu 120 bin olarak ifade edilmektedir, Türk Edebiyatı'nda Risale-i Nur kadar geniş kelime hazinesi olan eser bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla yoktur. Dolayısıyla uzun yıllardan beri, 1975 yılından beri Risale-i Nur okuyan bir insan olarak her zaman kelimelerin anlamları üzerinde zihnimi yormaktayım. Bu da insana nasıl bir netice getirir? Alzheimer, bunama gibi rahatsızlıklara karşı bir koruyuculuk getirir. Bu Risale-i Nur'da ya da Bediüzzaman'ın iyi yaşlanma, sağlıklı yaşlanmayla alakalı zihni boyutu olarak ifade edilebilir. Bir de bedeni boyutu var bu işin. Şimdi 1990'lı yılların başında Türkiye'de diyabet hastalığı %5 civarındayken şimdi bu %15'ler civarına geldi. Bir de gizli diyabet, şeker hastalığı olanları da hesaba kattığımızda bu ileri yaş döneminde Sosyal Güvenlik Kurumu'na ve ekonomiye ve şahsın kendisine çok büyük yükler getirmektedir. Şimdi İktisat Risalesi'nde sonunda Arabiyül bir ibare vardır İbn Sina'ya ait. Acıkmadan yeme, tok olmadan kalk, midenin üçte biri hava, üçte biri su, üçte biri gıdayla dolu olsun. Bu hadis-i şeriflerde de vardır. Bugün modern tıbba baktığımızda, modern tıbbın son bazı ekollerinde, son zamanlarda gelişen ekollerde bu hadis-i şerifte ve İktisat Risalesi'nde ifade edilen noktaya 1400 yıl sonra bugünkü tıbbın gelebildiğini görmekteyiz. Didier Sovieton isimli bir doktor, Fransız Başbakanına 2 yıl beslenme danışmanlığı yapmıştır. Onun söylediği şudur. Günde 3 defa yiyeceksin, bir yiyeceksin, 5 saat yemeyeceksin. Bir öğünde tek protein yiyeceksin. Bir protein de günde bir defa yiyeceksin. Bu tamamıyla Resulullah'ın ve Bediüzzaman'ın beslenme modeli. Bir de şunu söylüyor. Bu konuda bir Japon profesör de Otofaji isimli bir çalışmasıyla Nobel ödülü almıştır. Diyor ki haftada 2 gün 14 saat açlık yapacaksın. Ve dedi ki bizim bulunduğumuz toplantıda sizde bir adet varmış, bu buna uyar. Yani pazartesi ve perşembe oruçları.
Son cümle olarak şunu söyleyebiliriz. Bediüzzaman'ın hayatına baktığımızda gerek mental, zihin olarak, gerek de fizik olarak iyi yaşlanmayı, sağlıklı yaşlanmayı görmekteyiz. Benim sözlerim bu kadar. Bu 13.
Bir misafirimiz de var.
rica Van'da geçtiği için Van'dan gelen misafirimiz var. Onu böyle bir göstereyim.
Evet hocam, misafirimiz de var.
Bu sık sık ya Rahim, ya Rahim diyerek kendi tesbihini yapar. Zaten Üstad Hazretleri de kedilerle alakalı bereket, onların Ya Rahim, Ya Rahim tesbihleriyle alakalı ifadeleri var. Bizim kedimiz de bunu zaten yapıyor. Şimdi önceki bölümde gerek mental yani zihin olarak Alzheimer hastalığı ve bunama gibi hastalıklara karşı Bediüzzaman'ın telif, tasih, okuma, en az günde 20 sayfa okuma ki yani Risale-i Nur'ları günde 20 sayfa okumak önemli bir tefekkür kaynağıdır. Bu kelimelerin beyinde yapmış olduğu pozitif etkileşimler kişide mental yaşlanmayı, bunamayı, Alzheimer'ı ileri ölçüde engelleyebildiği söylenilebilir. Çünkü bunlar artık bugün sosyal güvenlik kurumlarına ve ekonomiye ve insanların kendilerine ve ailelere büyük yükler getirmektedir. Birçok ailede Alzheimer yani bunamaya yakalanmış ve bakıma muhtaç insan sayısı giderek artmaktadır. Ortalama yaşın yükselmesiyle beraber iyi yaşlanma olayı gerek mental anlamda gerek beden anlamında çok önem taşımaktadır. Milli ekonomi açısından, sosyal güvenlik kurumları açısından gerek dünyada gerek Türkiye'de bunların maliyetleri, maddi ve manevi maliyetleri giderek yukarı çıkmaktadır. Bediüzzaman'ın yaşama modeline baktığımızda kendisinin çok az yemesi, tek çeşit yemesi, az arayla yemesi, belli vakitlerde oruç tutması, bugün bütün modern tıp anlayışının artık 1400 yıl evvel Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Kur'an-ı Kerim'in ve Sünnet-i Seniyye'nin gereği olarak dünyada hekimler tarafından artık kabul edilmekte olan ve tavsiye edilmekte olan bir duruma gelmiştir. Allah indinde makbul olan az yiyip az uyuyup bedence hafif olandır hadis-i şerifi mucibince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ashab-ı Suffa'ya bu hadisi şerifi söylediğinde sahabiler diyor, ya Resulallah nasıl yiyelim o halde? Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki omurgayı dik tutacak kadar yiyiniz. Ashab-ı Suffa'da diyor ki ya Resulallah biz buna güç yetiremeyiz. Eğer öyleyse diyor siz midenizin üçte birini hava, üçte birini su, üçte birini gıdayla doldurun. Yani bizim aramızda meşhur olan bu midenin üçte birinin hava, üçte birinin su, üçte birinin gıdayla dolu olması aslında bir ruhsattır. Yani Resulullah'ın tavsiyesi ise mümkün olduğunca omurgayı dik tutacak kadar olmasıdır. Şimdi bu az yemek, gün bir yiyip 4-5 saat yememek, bunlar insanın sağlıklı yaşamasını ve kalp damar hastalıkları, diyabet hastalığı ki diyabetin Türk toplumuna, sosyal güvenlik sistemine maliyeti çok ama çok yükselmiştir. Bu dünya toplumlarında da öyledir. Böylece insanların gerek yaşlı insanın kendisine, yaşlı insanın ailesine ya da yaşlı insanın bulunduğu topluma maddi ve manevi büyük kazançlar sağlayabilecektir. Diğer yönüyle de Kur'an'ı okuyan, hadis-i şerifleri okuyan, Risale-i Nur'ları okuyan, yaşlanmakta olan, iyi yaşlanmakta olan bir insan geleceğe ümitle bakacaktır. Çünkü ölüm yokluk değil, hiçlik değil, bir tedbirli mekandır. İnancı ve ifadesi kendisine bu dönemde ümidini canlı tutacaktır. Ümidi canlı olan insan da hayata severek bakacaktır. Hayata severek bakan insan etrafına mutluluk verecektir. Kendisi de mutlu olacaktır. Özetle Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatına baktığımızda son nefesine kadar maddi ve manevi sağlık itibariyle kimseye muhtaç olmamıştır. Bize düşen görev, ölüm elbette ki vardır. Hepimiz vefat edeceğiz ama iyi yaşlanmada Risale-i Nur metodunu, Bediüzzaman'ın yaşama kriterlerini uyguladığımız takdirde bizler iyi yaşlanıp son nefesimizde bile kimseye yük olmadan hayatımızı idame edip sonra varmamız gereken son noktaya, vatanı aslilerimize varabileceğiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sabrınız için teşekkür ederim.